Merhaba, Göksu ben, Göçoğulları Şubesi'nin şimdi showroom mağazasındayız. Ürünlerimizde öncelikle granit serisi olan Kare'nin en bilindik markalarından e, lavabo, çanak lavabo çeşitlerimiz var. Müşterilerin tercihine göre e, onların e, dizaynını yapmaktayız. E, elimizde U P M'nin ürünleri var. beş yıl garantilidir. E, herhangi bir sorun yaşadıklarında birebir değişim yapma imkanımız bulunuyor. Yine banyo aksesuarları olarak C S K'nın e, krom serileri var. E, yine mat serileri bulunmaktadır. Şimdi duş setlerimiz var. Yine U P M'nin ürünleridir. Duş setlerimizde de yine beş yıl garantimiz bulunmaktadır. Yine mutfak bataryalarımız bulunmaktadır. E, bunlarda Atlantik e, serilerimiz bulunuyor. Yine e, krom ve gold serisi olarak. Evye gruplarımız var. Dünyaca bilinen Teka markayı kullanıyoruz. Bunlarda da yine granit serilerimiz var. İkili bölge olarak müşterilerimizin tercihine göre ikili ve tekli evye olarak bölgelerini kullanabiliyoruz. Bunlarda da krom, granit, siyah, mat, beyaz olarak tercihlerde bulunabilirsiniz. Klozet çeşitlerimiz bulunmaktadır. Duvara sıfır, alttan çıkışlı, asma klozet olarak müşterilerimizin tercihine göre onlara hizmet vermeye devam etmekteyiz. Banyo aksesuar gruplarımızda e, dolap modellerimiz bulunmaktadır. Yine e, bu dolaplarımız lakedir. Takım olarak alabilirler. Ayrı ayrı müşterilerimiz tercih edebilirler ihtiyaçlarına göre. Havlu dolabı, normal lavabosuyla beraber takım halinde bunları da müşterilerimize hizmet sunmaktayız. Duşakabin çeşitlerinde de müşterilerimize yine hizmet vermeye devam etmekteyiz. Duşakabinlerimizde siyah, karolajlı, buzlu cam, yine krom, e, karolajlı, aynı zamanda gold serimiz bulunmaktadır. Müşterilerimizin tercihine göre onlara hizmet vermeye devam etmekteyiz. Showroom mağazamızın bir diğer bölümünde de müşterilerimize kapı çeşitlerimizle de hizmet vermeye devam etmekteyiz. Lake kapılar ve panel kapılar olarak gruplarımız var müşterilerimizin bütçesine göre. Panel lake kapılarımızda model çeşitlerimiz bulunmaktadır. Görsellerini gösterebiliriz bu şekilde. Farklı çeşitlerde hizmet vermekteyiz. Panel kapı olarak da müşterilerimiz tercih ederse eğer bu modellerimizde de hizmet vermeye devam etmekteyiz. Kombi ve e, petek çeşitlerimiz de de bulunmaktadır. Demir döküm markasıyla da yine müşterilerimize hizmet vermeye devam etmekteyiz.
Şimdi de en çok bayanlara hitap eden mutfak bölümündeyiz. Mutfak bölümünde de müşterilerimize hizmet vermekteyiz. E, balon kapak, M D F kapak, lake kapak olarak müşterilerimizin tercihine göre yardımcı oluyoruz. Şu anın en gözdesi olan porselen tezgahta en çok tercih edilen bölümdür. E, bütün bir şekildedir. Aynı zamanda granit tezgahta da yine onlara yardımcı olmaktayız isteklerine göre. Ve bir bütünlük sağladığımız beyaz eşya olarak da müşterilerimizin tüm ihtiyaçlarını karşılamaktayız. Oldukça geniş ürün yelpazemizde müşterilerimize hizmet vermeye devam etmekteyiz. Tüm müşterilerimizi mağazamıza bekleriz.